Sağ kanatta SOCAR ekibi Mert döndü vurdu ilk dakikalarda. Tolga kalede karşıda ikinci pozisyon. Ve birinci Özgür Hakan'la paslaştı. Tekrardan Özgür vuruşunda Tolga. Ferhat'tan Hakan ayak dışı şutunda Tolga. Altı Hakan Genç güzel bir topuk pası Özgür ceza sahasında vuruş Tolga. Vuru pas denemesi top kaybı geldi Özgür. En sağa aktardı Hakan Genç. Mert güzel bir ara pas sağ kanata ceza sahasının hemen içerisinde Özgür'ün müdahalesi. Değerlendirmedi, kendi gitmeyi tercih ediyor. Hakan Genç güzel bir topuk pası. Mert'in vuruşu Tolga'dan. Veysi açtı ortaya, Ali İbrahim dokunamadı Gültekin. O da istediği gibi dokunamıyor topa. Yerde mücadelesi devam ediyor. Onun el beklentisi var Gültekin. Sol kanatta Özgür. Yükselttik ters kanada şut şansında gol geldi ve dördüncü gol. Mert geriye Oğulcan. Ferhat. Uzun bir pas Hakan Genç bıraktı Mert'e. Mert'in vuruşu ve için. Eray paralel nokta şutu yerden dışarıya. Yerden Gültekin'den dönen top Bilal ceza sahasına yükseltti. Hakan'ın kafa vuruşu Tolga. Hakan Genç şut şansı Tolga. Taç atışı kullanıldı hızlı bir şekilde. Bilal içeride Eray var. Bilal açtı ortayı. Kontrol geldi, vuruş şansı Mert vuruşunda golü getirdi Mert. Ondan Ferhat. Mert pasını geçirmeyi başardı. Vuruşunda altıncı gol. Top kaybı geldi. Kadir vuruşunu yaptı. Vuruş şansı gelmedi. Bilal çevirdi tekrardan Mert. Sol ayağıyla vuruşu dışarıya. Şu barajdan döndü Ömer. Ömer vuruşunu yaptı. Kalede karşıladı.